Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size öyle bir konuyla geldim ki, yerinizde duramayacaksınız, ayakkabılarınızı bağlayın. Çünkü dünyanın dört bir yanına en büyük, en renkli, en çılgın partilere doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hayır, hayır, bir düğünden bahsetmiyorum. Çok daha fazlası. Hayatınızda en az bir kere görmeniz gereken o inanılmaz anlardan, yani dünyanın en iyi karnavallarından bahsediyorum. Düşünsenize, milyonlarca insan, inanılmaz kostümler, günlerce süren müzik, dans ve kahkaha. Kulağa harika gelmiyor mu? Ben bile buradan heyecanlandım. Şimdi biliyorum, hepiniz, acaba benim bildiğim karnaval listede mi diye düşünüyorsunuz. Belki Venedik'in o gizemli maskeleri, belki de Rio'nun o durmak bilmeyen samba ritimleri aklınızda. Endişelenmeyin, sizin için en iyilerini, en çok konuşulanlarını, en oraya gitmeliyim dedirten 10 tanesini bir araya getirdim. Bu liste sadece bir geçit töreni listesi değil. Bu, kültürlerin, geleneklerin ve saf eğlencenin bir kutlaması. Her biri kendi ruhunu, kendi hikayesini ve kendi eşsiz enerjisini taşıyor. Bu karnavallar sadece birer etkinlik değil, adeta şehirlerin kalbinin attığı anlar. Hazır mısınız? Çünkü bu videonun sonunda pasaportunuzu kontrol ederken ve en yakın uçak biletine bakarken kendinizi bulabilirsiniz. Şaka yapmıyorum, o kadar etkileyici. Kemerlerinizi bağlayın çünkü listemizin ilk sırasıyla dünyanın en büyük partisine doğru yola çıkıyoruz. İşte karşınızda dünyanın en iyi 10 karnavalı. Hadi başlayalım. Listemize tahmin edebileceğiniz gibi karnavalların kralıyla başlıyoruz. Evet, Brezilya'dayız, Rio de Janeiro'dayız. Burası sadece bir şehir değil, adeta dev bir parti alanı. Rio Karnavalı dediğimizde aklınıza gelen her şey doğru. O devasa, tüylü, parlak kostümler, durmak bilmeyen samba ritimleri ve tabii ki Sambadrome'daki o efsanevi geçit törenleri. İnanılmaz bir şey. Sanki bütün şehir tek bir ritimle nefes alıp veriyor. Her köşe başında bir müzik, her sokakta bir dans var. Enerjisi o kadar yüksek ki yerinizde durmanız imkansız. Bu karnavalın kalbi samba okullarının rekabetinde atıyor. Düşünün, binlerce dansçı, devasa alegorik arabalar ve aylarca süren hazırlıklar. Hepsi o birkaç saatlik geçit töreninde en iyi olmak için yarışıyor. Bu sadece bir dans yarışması değil, bir onur meselesi, bir tutku. O kostümlerin detaylarını, o koreografilerin ne kadar karmaşık olduğunu bir görseniz. Akıl almaz. Her bir okul bir tema seçiyor ve o temayı müzikleriyle, kostümleriyle, danslarıyla adeta bir tiyatro oyunu gibi sergiliyor. Seyirciler de bu coşkunun bir parçası oluyor. Tezahüratlar, alkışlar, atmosfer elektrikleniyor resmen.
Ama Rio Karnavalı sadece Sambadrom'dan ibaret değil. Blocos adı verilen sokak partilerini duydunuz mu? İşte asıl eğlence orada. Farklı mahallelerde, farklı temalarda yüzlerce sokak partisi düzenleniyor. Bir kamyonun arkasında bir müzik grubu çalıyor ve binlerce insan rengarenk kostümleriyle dans ederek onları takip ediyor. İşte bu, karnavalın gerçek ruhu. Herkesin eşit olduğu, herkesin eğlendiği, hayatın kutlandığı o anlar. İster yerli olun, ister turist, bir blokoya katıldığınızda o büyük ailenin bir parçası oluyorsunuz. Kısacası Rio Karnavalı'nı anlatmak için kelimeler yetersiz kalır. Bu, yaşanması gereken bir deneyim. Hayatın, müziğin, dansın ve renklerin en saf halini kutlamak. Eğer parti kelimesinin sözlükteki karşılığını arıyorsanız, cevabı Rio'da bulabilirsiniz. Dünyanın en büyük, en gürültülü ve en unutulmaz partisi. Bir gün yolunuz düşerse bu inanılmaz enerjiye kendinizi bırakın. Pişman olmayacaksınız, garanti ediyorum. Şimdi, Rio'nun o çılgın enerjisinden sonra tam bir zaman yolculuğuna çıkıyoruz. Vites küçültüyoruz ama zarafeti ve gizemi en üst seviyeye taşıyoruz. İtalya'dayız, kanalların ve gondolların şehri Venedik'teyiz. Venedik Karnavalı diğerlerinden çok farklı. Burada gürültülü müzik ve sokak partilerinden çok bir masalın içine düşmüş gibi hissediyorsunuz. Herkesin yüzünde o meşhur el yapımı, sanat eseri gibi maskeler var. Kimin kim olduğunu bilemiyorsunuz. Bu gizem karnavala inanılmaz bir hava katıyor. Düşünsenize, daracık sokaklarda, tarihi binaların arasında yürüyorsunuz ve karşınıza Rönesans döneminden fırlamış gibi duran barok kostümlü, maskeli insanlar çıkıyor. O an hangi yüzyılda olduğunuzu unutuyorsunuz. Her şey o kadar otantik, o kadar büyüleyici ki. Bu karnaval adeta canlı bir tarih dersi gibi. Özellikle San Marco Meydanı, karnavalın kalbinin attığı yer. Burada düzenlenen kostüm yarışmaları, tarihi dans gösterileri ve tiyatro performanslar sizi bambaşka bir dünyaya götürüyor. Her bir kostüm bir hikaye anlatıyor. Venedik Karnavalı'nın en ikonik anlarından biri de Meleğin Uçuşu, yani Volo dell'Angelo. San Marco Çan Kulesi'nin tepesinden halatlarla meydana inen bir sanatçıyı izlemek. Tüyler ürpertici ve bir o kadar da güzel bir an. Bu gelenek yüzlerce yıl öncesine dayanıyor ve karnavalın resmi açılışını simgeliyor. Bu sadece bir gösteri değil, Venedik halkının tarihine ve geleneklerine olan bağlılığının bir ifadesi. O an meydandaki binlerce insanla birlikte nefesinizi tutuyorsunuz. Gerçekten sihirli bir an. Eğer daha sakin, daha sanatsal ve daha romantik bir karnaval deneyimi arıyorsanız, Venedik tam size göre. Bu, gürültüden çok fısıltıların, danstan çok zarafetin karnavalı. Bir maske takıp kalabalığa karıştığınızda siz de o oyunun bir parçası oluyorsunuz. Kimliğinizi bir kenara bırakıp birkaç günlüğüne Venedik'in o büyülü atmosferinde kaybolmak.
İşte bu, Venedik Karnavalı'nın size sunduğu eşsiz bir hediye. Rio'dan sonra tam bir kontrast ama en az onun kadar unutulmaz. Ve şimdi rotamızı Amerika'ya, Jazz'ın ve iyi zamanların başkenti New Orleans'a çeviriyoruz. Karşınızda Mardi Gras. Bu kelimenin Fransızca'da yağlı salı anlamına geldiğini biliyor muydunuz? Ama inanın bana, bu karnaval bir günden çok daha fazlası. Haftalarca süren bir kutlama, bir çılgınlık hali. New Orleans'ın o eşsiz ruhu, Mardi Gras zamanı zirveye ulaşıyor. Renkler her yerde. Mor, yeşil ve altın. Bu renkler adaleti, inancı ve gücü temsil ediyor ve şehrin her köşesini süslüyor. Mardi Gras denince akla ilk gelen şeylerden biri tabii ki o meşhur boncuklar. Geçit törenlerindeki devasa arabalardan, yani bunlara krewe deniyor, kalabalığa atılan rengarenk boncuklar, kolyeler, oyuncaklar. İnsanlar "Throw me something mister", yani bana bir şey at ahbap diye bağırıyor ve bu karnavalın en eğlenceli ritüellerinden biri haline geliyor. Amaç, en çok boncuğu toplamak. Boynunuzda onlarca kolyeyle dolaşmak, Mardi Gras'a katıldığınızın bir kanıtı gibi. Bu inanılmaz bir etkileşim yaratıyor. Geçit törenini sadece izlemiyorsunuz, onun bir parçası oluyorsunuz. Tabii ki New Orleans'daysak müziksiz olmaz. Bourbon Sokağı ve French Quarter dev bir açık hava konser alanına dönüşüyor. Her bardan, her kulüpten yükselen jazz, blues ve funk melodileri şehrin ritmini belirliyor. İnsanlar sokaklarda dans ediyor, şarkı söylüyor. Enerji bulaşıcı. Bir yandan da o meşhur King Cake'i, yani kral kekini yiyorsunuz. İçinde küçük bir bebek figürü saklı olan bu kek bir gelenek. Bebeği bulan kişi bir sonraki partiyi düzenlemekle veya bir sonraki keki almakla yükümlü oluyor. Eğlenceli değil mi? Mardi Gras, Laissez les bons temps rouler, yani bırakın iyi zamanlar aksın felsefesinin vücut bulmuş hali. Kuralların biraz daha esnek olduğu, herkesin kendini özgür bıraktığı, hayatın tadını çıkardığı bir dönem. Maskeli balolar, gösterişli geçit törenleri, bitmeyen müzik ve o eşsiz güney misafirperverliği. New Orleans nasıl parti verileceğini çok iyi biliyor. Eğer hem büyük bir geçit töreni coşkusu yaşamak hem de eşsiz bir müzik ve yemek kültürünün tadını çıkarmak istiyorsanız, Mardi Gras sizi çağırıyor. Şimdi okyanusu tekrar aşıp İspanya'nın Kanarya Adaları'na gidiyoruz. Burası, Rio'dan sonra dünyanın en büyük ikinci karnavalına ev sahipliği yapıyor. Santa Cruz de Tenerife Karnavalı. Evet, yanlış duymadınız, ikinci en büyük. Ve inanın bana, bu unvanın hakkını sonuna kadar veriyorlar. Tenerife Karnavalı, adeta bir Latin Amerika partisinin Avrupa'daki yankısı gibi. Bir ay boyunca ada, durmak bilmeyen bir festival alanına dönüşüyor. Müzik, dans ve inanılmaz bir coşku.
Bu karnavalı diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biri, Gala de Elección de la Reina yani Karnaval Kraliçesi seçim galası. Ama bu sıradan bir güzellik yarışması değil. Adayların giydiği kostümler, kostüm demek bile hafif kalır. Bunlar adeta yürüyen sanat eserleri. Bazen 5 metreden daha yüksek, 100 kilodan daha ağır olabilen, tekerlekler üzerinde taşınan devasa yapılar. Bu kostümlerin tasarımı ve yapımı aylar sürüyor ve sonuç gerçekten nefes kesici. O anı canlı izlemek, televizyonda görmekten çok daha farklı. Bütün ada, o gece kimin kraliçe olacağını görmek için nefesini tutuyor. Galadan sonra ise asıl sokak partisi başlıyor. Coso Apoteosis adı verilen büyük geçit töreni, karnavalın doruk noktası. Kraliçe ve nedimeleri, müzik grupları, murgas ve comparsas, dansçılar ve binlerce kostümlü insan şehrin ana caddelerinde saatlerce süren bir şölen sunuyor. Ama eğlence bununla bitmiyor. Karnaval boyunca her gece farklı meydanlarda kurulan sahnelerde canlı müzik performansları oluyor ve on binlerce insan sabaha kadar dans ediyor. Tenerife halkı eğlenmeyi gerçekten çok iyi biliyor. Karnavalın sonu da en az başlangıcı kadar ilginç. Entierro de la Sardina yani Sardalya'nın gömülüşü adlı bir törenle karnaval sona eriyor. Dev bir sardalya maketi, yas tutan ama aslında kahkahalarla gülen binlerce dul eşliğinde yakılıyor ve külleri denize savruluyor. Bu, kışın bitişini ve oruç döneminin başlangıcını simgeleyen, trajikomik ve çok eğlenceli bir veda ritüeli. Eğer hem Rio'nun enerjisini hem de Avrupa'nın kendine özgü festival havasını bir arada yaşamak isterseniz, Tenerife sizi bekliyor. Şimdi de rotamızı biraz daha kuzeye, Londra'ya çeviriyoruz. Ama aklınıza o meşhur İngiliz ciddiyeti gelmesin. Çünkü Ağustos ayının sonunda Notting Hill sokakları bambaşka bir kimliğe bürünüyor. Karşınızda Avrupa'nın en büyük sokak festivali Notting Hill Karnavalı. Bu karnaval, Londra'nın Karayip kökenli toplumunun bir kutlaması olarak başlamış ve bugün şehrin en renkli, en canlı ve en çok beklenen etkinliklerinden biri haline gelmiş. 2 gün boyunca milyonlarca insan bu kültürel şölen için Notting Hill'e akın ediyor. Bu karnavalın ruhu müziktir. Özellikle soca ve calypso müziğinin ritimleri sokakları doldurur. Dev ses sistemleriyle donatılmış kamyonlar yavaş yavaş kalabalığın arasından ilerlerken insanlar da bu ritimlere kendilerini kaptırır. Ama sadece bu değil, reggae, dub, dancehall, Karayip müziğinin her türünü duyabilirsiniz. Her köşe başında farklı bir DJ, farklı bir ses sistemi. Adeta dev bir açık hava kulübü gibi. Bu enerji o kadar güçlü ki en sakin insanı bile dans ettirebilir. Tabii ki bir Karayip karnavalı lezzetli yemekler olmadan düşünülemez. Sokaklar barbekü dumanıyla ve baharat kokularıyla dolar. Jerk chicken, curry goat, rice and peas ve kızarmış plantain.
Bu lezzetleri tatmak bile başlı başına bir deneyim. Elinizde bir tabak jerk chicken ile dans eden kalabalığın arasında dolaşmak, Notting Hill Karnavalı'nın en otantik anlarından biridir. Kültürü sadece görmekle ve duymakla kalmaz, aynı zamanda tadarsınız. Geçit töreni ise karnavalın görsel şölenidir. Rengarenk, tüylü ve payetli kostümler giymiş dans grupları, mas bands olarak adlandırılır ve sokaklarda inanılmaz bir enerjiyle dans ederler. Bu, Rio'daki gibi devasa bir stadyumda değil, dar Londra sokaklarında gerçekleşir. Bu da size dansçılarla çok daha yakın, çok daha samimi bir deneyim sunar. Notting Hill Karnavalı, Londra'nın çok kültürlü yapısının en güzel kutlamasıdır. Farklılıkların bir araya gelip nasıl bir uyum ve neşe yaratabileceğinin canlı bir kanıtı. Eğer Londra'yı ziyaret ediyorsanız bu iki günü kesinlikle kaçırmayın. Sırada, genellikle disiplinli ve ciddi olarak bilinen bir ülkenin en çılgın yüzü var. Almanya'dayız ve Köln Karnavalı'ndayız. Bu karnaval 5. mevsim olarak da bilinir ve 11. ayın 11'inde saat 11.11'de başlar. Evet, 11 rakamına karşı bir takıntıları var. Ama asıl büyük kutlamalar, Kül Çarşambası'ndan önceki hafta, özellikle Weiberfastnacht yani Kadınlar Karnavalı ile başlar. O gün, kadınlar şehrin kontrolünü ele alır ve bir gelenek olarak erkeklerin kravatlarını keserler. Dikkatli olun beyler. Köln Karnavalı'nın kendine özgü bir sloganı var. Kölle Alaaf. Bu, çok yaşa Köln anlamına gelir ve karnaval boyunca her yerde duyacağınız bir nidadır. İnsanlar inanılmaz yaratıcı ve komik kostümler giyerler. Politikacılardan çizgi film karakterlerine, hayvanlardan süper kahramanlara kadar her kılıkta insan görebilirsiniz. Amaç, en gösterişli olmak değil, en eğlenceli ve en orijinal olmaktır. Bu karnavalı çok daha samimi ve halka dönük kılıyor. Herkes oyunun bir parçası. Karnavalın zirve noktası Rosenmontag yani Gül Pazartesisidir. Bu Almanya'nın en büyük ve en ünlü geçit törenidir. Kilometrelerce uzunluktaki kortejde devasa maket arabalar yer alır. Bu arabalar genellikle güncel politik olayları ve siyasetçileri hicveder. İnanılmaz bir mizah anlayışları var. Ve bu arabalardan kalabalığa tonlarca şekerleme ve küçük demet çiçekler atılır. Çocuklar ve yetişkinler bu şekerlemeleri toplamak için adeta bir yarışa girer. Tam bir şenlik havası. Köln Karnavalı sadece geçit törenlerinden ibaret değil. Şehrin her yerindeki Kneipe adı verilen barlarda ve publarda karnavala özel şarkılar söylenir ve insanlar kol kola girip sallanarak dans ederler. Bu, çok güçlü bir topluluk hissi yaratır. Herkesin birlikte şarkı söylediği, birlikte güldüğü, birlikte eğlendiği bir hafta. Köln Karnavalı, Almanların o meşhur düzenli ve ciddi imajının ardında ne kadar eğlenceli ve sıcakkanlı insan olabildiğini gösteren harika bir kanıt. Kölle Alaaf demeyi unutmayın.
Riviera'nın incisi Nice'e gidiyoruz. Fransa'nın en büyük kış etkinliği olan Nice Karnavalı, Akdeniz'in o masmavi suları kenarında bambaşka bir zarafet ve güzellik sunuyor. Bu karnaval, 19. yüzyıla dayanan köklü bir geçmişe sahip ve her yıl farklı bir tema etrafında şekilleniyor. Karnaval Kralı adı verilen dev bir figür, karnavalın ana karakteri oluyor ve geçit törenlerine liderlik ediyor. Bu adeta bir açık hava tiyatrosu. Nice Karnavalı'nı gerçekten özel kılan etkinliklerden biri, Bataille des Fleurs, yani çiçek savaşları. Düşünün, tamamen taze çiçeklerle süslenmiş dev arabalar, Promenade des Anglais'de yavaşça ilerliyor. Bu arabaların üzerinde birbirinden güzel kostümlü modeller kalabalığa on binlerce çiçek atıyor. Evet, savaş ama silahlar yerine mimozalar, zambaklar, papatyalar kullanılıyor. Ortaya çıkan görüntü ve koku kelimenin tam anlamıyla büyüleyici. Bu, dünyanın en zarif ve en güzel kokulu savaşı olabilir. Geceleri ise karnaval bambaşka bir yüze bürünüyor. Corso Carnavalesque Illuminé, yani ışıklı karnaval geçidi, Massena Meydanı'nı adeta bir ışık cümbüşüne çeviriyor. Gündüz gördüğünüz o dev maketler ve arabalar bu kez binlerce ışıkla aydınlatılıyor. Müzik, ışık gösterileri ve sanatçıların performanslarıyla birleşince ortaya masalsı bir atmosfer çıkıyor. Bu, hem çocuklar hem de yetişkinler için unutulmaz bir deneyim. Gecenin karanlığında parlayan o dev figürleri izlemek gerçekten sihirli. Karnavalın sonunda ise geleneksel olarak kral maketi denizde yakılıyor ve ardından muhteşem bir havai fişek gösterisi başlıyor. Bu hem bir vedayı hem de bir sonraki yılın karnavalına olan umudu simgeliyor. Nice Karnavalı, Fransız zarafetini, Akdeniz'in sıcaklığını ve festival coşkusunu bir araya getiren eşsiz bir etkinlik. Eğer hem sanatsal hem de eğlenceli bir kış kaçamağı arıyorsanız, Nice'in renkli ve çiçek kokulu sokakları sizi çağırıyor. Karayiplere geri dönüyoruz ama bu kez karnavalın doğum yerlerinden birine, Trinidad ve Tobago'ya gidiyoruz. Buradaki karnaval genellikle tüm karnavalların anası olarak anılır ve bunun iyi bir nedeni var. Bu sadece bir parti değil, bir yaşam biçimi. Hazırlıklar aylar öncesinden başlar ve karnaval haftası geldiğinde ada adeta bir enerji patlaması yaşar. Trinidad Karnavalı, ham, otantik ve inanılmaz derecede katılımcı bir deneyim sunar. Karnavalın resmi olmayan başlangıcı, J'ouvert adı verilen etkinlikle, pazartesi sabahı gün doğmadan önce yapılır. Günün açılışı anlamına gelen bu etkinlikte, binlerce insan çamur, boya, yağ ve hatta çikolata ile kaplanarak sokaklarda dans eder. Bu, tüm sosyal statülerin ve kimliklerin bir kenara bırakıldığı, herkesin eşitlendiği, ilkel ve özgürleştirici bir ritüeldir.
Güneş doğarken rengarenk boyalarla kaplı binlerce insanın dans ettiğini görmek unutulmaz bir manzaradır. Bu, karnavalın en saf ve en ruhani anlarından biridir. Tabii ki Trinidad denince akla gelen ilk müzik aletlerinden biri steel pan'dir. Petrol varillerinden yapılan bu enstrüman adanın ruhunu yansıtır. Karnaval zamanı Panorama adı verilen dev bir steel pan yarışması düzenlenir. Yüzlerce müzisyenden oluşan dev orkestralar en iyi olmak için yarışır. Bu orkestraların çaldığı karmaşık ve ritmik melodileri dinlemek inanılmaz bir deneyim. Steel pan'in o metalik ama bir o kadar da tatlı sesi adanın her köşesinde yankılanır. Salı günü ise Pretty Mas zamanıdır. J'ouvert'nin çamur ve boyasının yerini inanılmaz derecede detaylı, renkli, tüylü ve taşlı kostümler alır. Binlerce kişilik gruplar halinde dans eden insanlar sokakları adeta bir renk okyanusuna çevirir. Bu, görsel bir şölen. Müzik son ses, enerji tavan yapmış durumda. Trinidad Karnavalı sadece izlemek için değil, katılmak için vardır. Eğer bir karnavalda seyirci olmak yerine enerjinin tam ortasında olmak istiyorsanız, Trinidad sizin için doğru adres. Şimdi sizi bambaşka bir atmosfere, kışın en soğuk ama en sıcak festivaline götürüyorum. Kanada'dayız, Quebec Kış Karnavalı'ndayız. Diğer karnavalların aksine burada güneş ve sıcaklık yerine kar ve buz var. Ama bu, Kanadalıların eğlenmesine engel değil. Tam tersi. Dünyanın en büyük kış karnavalı olan bu etkinlik, kışı bir engel olarak değil, bir oyun alanı olarak görüyor. Herkesin üzerinde kalın montlar, bereler, eldivenler var ama yüzlerindeki gülümseme her şeyi ısıtıyor. Karnavalın sevimli bir de maskotu var, Bonhomme Carnaval. Kırmızı beresi ve belindeki kuşağıyla bu dev kardan adam, karnavalın neşeli ruhunu temsil ediyor. Her yerde karşınıza çıkabilir ve onunla fotoğraf çektirmek bir gelenek haline gelmiş. Bonhomme'nin en önemli mekanı ise tamamen buzdan yapılmış olan devasa buz sarayı. Geceleri rengarenk ışıklarla aydınlatılan bu saray adeta bir masal diyarından fırlamış gibi görünüyor. İçinde dolaşmak, buzdan heykelleri görmek inanılmaz bir deneyim. Quebec Kış Karnavalı aktivitelerle dolu. Donmuş St. Lawrence Nehri üzerinde yapılan kano yarışını bir düşünsenize. Takımlar hem kürek çekerek hem de kanolarını buz kütlelerinin üzerinden iterek yarışıyorlar. Bu inanılmaz bir güç ve dayanıklılık gerektiriyor. Ayrıca devasa kar kaydırakları, köpekli kızak yarışları, açık hava dans partileri ve tabii ki uluslararası kar heykeltıraşlığı yarışması. Dünyanın dört bir yanından gelen sanatçılar dev kar bloklarını inanılmaz sanat eserlerine dönüştürüyorlar. Bu karnavalın en güzel yanlarından biri de soğuk havaya meydan okuyan o sıcak ve samimi atmosfer. İnsanlar karibu adı verilen sıcak, alkollü bir içecekle içlerini ısıtıyor ve birlikte eğleniyorlar.
Ateşlerin etrafında toplanıp şarkılar söylemek, akçaağaç şurubunu sıcak karın üzerine dökerek yapılan maple taffy yemek. Bunlar, karnavala özgü, küçük ama keyifli anlar. Eğer kışı seviyorsanız ve soğuk havanın eğlenceye engel olmadığını düşünüyorsanız, Quebec Kış Karnavalı size unutulmaz bir macera vaat ediyor. Ve listemizin sonuna dünyanın en renkli, en neşeli ve en anlamlı festivallerinden biriyle geliyoruz. Hindistan'dayız ve baharın gelişini, iyiliğin kötülüğe karşı zaferini kutlayan Holi Festivali'ndeyiz. Bu festival, renklerin festivali veya aşk festivali olarak da bilinir ve kesinlikle bu isimlerin hakkını verir. Holi, tüm sosyal sınırların, kast ayrımlarının, yaş ve cinsiyet farklarının ortadan kalktığı, herkesin eşit olduğu bir kutlamadır. Holi'nin en bilinen yönü, insanların birbirine gulal adı verilen rengarenk toz boyaları atmasıdır. Sokaklar, parklar, tapınaklar, her yer bir renk cümbüşüne döner. İnsanlar ellerinde boya torbaları ve su tabancalarıyla birbirlerini kovalarlar. Burana mano, Holi hai, yani kızma, bu Holi diyerek birbirlerini baştan aşağı boyarlar. Bu, geçmişteki kırgınlıkları unutmak, affetmek ve yeni bir başlangıç yapmak anlamına gelir. O an herkes çocuklaşır, herkesin yüzünde kocaman bir gülümseme olur. Festival, Holika Dahan adı verilen bir ritüelle Holi'den bir gece önce başlar. İnsanlar, kötülüğü simgeleyen şeytan Holika'nın yakılmasını temsil eden büyük şenlik ateşleri yakarlar. Ateşin etrafında şarkılar söylenir, dualar edilir. Bu, festivalin manevi yönünü oluşturur ve insanları ertesi günkü renkli eğlenceye hazırlar. İyiliğin her zaman galip geleceğine olan inancın bir sembolüdür bu ateşler. Holi, sadece boya atmaktan ibaret değildir. Aynı zamanda aile ve arkadaşların bir araya geldiği, tatlıların gujia gibi paylaşıldığı ve birlikte dans edildiği bir zamandır. Özellikle bhang adı verilen, kenevir yapraklarından yapılan geleneksel bir içecek de bu kutlamanın bir parçasıdır ve eğlenceyi daha da artırır. Holi, hayatın kendisi gibi, kaotik, renkli, neşeli ve sevgi dolu. Eğer hayatınıza biraz renk katmak ve unutulmaz, coşku dolu bir deneyim yaşamak istiyorsanız, Holi Festivali sizi çağırıyor. Evet arkadaşlar, dünyanın dört bir yanındaki en inanılmaz 10 karnavalı birlikte gezdik. Rio'nun samba ritimlerinden, Venedik'in gizemli maskelerine, New Orleans'ın caz melodilerinden, Hindistan'ın renk cümbüşüne. Ne yolculuktu ama. Her biri kendi içinde ne kadar farklı, ne kadar özel değil mi? Bu karnavallar sadece birer parti veya geçit töreni değil. Her biri o bölgenin kültürünü, tarihini, inançlarını ve en önemlisi yaşam sevincini yansıtıyor. Dansın, müziğin ve renklerin evrensel bir dil olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyorlar. Bu festivaller, kültürlerin, eğlencenin ve geleneğin ne kadar harika bir şekilde bir araya gelebileceğinin en güzel örnekleri.
İnsanların bir araya gelip farklılıklarını bir kenara bırakarak sadece hayatı kutladığı o anlar paha biçilemez. İster karlar altında Quebec'te, ister Akdeniz güneşinin altında Nice'te olsun, bu karnavalların hepsi bize aynı mesajı veriyor. Hayat kutlamaya değer. Umarım bu video size de ilham vermiştir ve seyahat listenize birkaç yeni madde eklemenizi sağlamıştır. Şimdi sıra sizde. En çok hangisini beğendiniz? Hangisi size, işte buraya gitmeliyim dedirtti? Belki de listede olmayan ama sizin favoriniz olan bir karnaval var. Yorumlarda benimle paylaşın. Hepsini okumak için sabırsızlanıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.